Günaydın.
Ben de gözüküyor muyum?
Evet.
Günaydın.
Bugün beni istemeye geliyorlar. Çok çok eski takipçilerim şu arka planı, şu perdeleri hatırlar zaten. Benim için bugünün en gerici görevi İzmir'den Manisa'ya araba kullanmaktı. Çünkü Doğukan olmadan ilk defa kullanacaktım. Ama bunu başarıyla atlattık. Hatta ikinci çevirmeme de girdim. Şimdi birazdan saatlerimiz 11'i 7 geçiyor. Kuaför randevumuz var. Kuaföre gideceğiz. Orada zaten benimle hazırlanın falan her şeyi çekeceğim. Heyecanlıyım. Afiyet olsun. Ufak ufak spoilerler göstereyim. Çekimler sende. Sana güveniyorum. Arada sana bu kamerayı da vereceğim.
Tamam.
Benim vlog.
Şeyden sonra bende kalacak mı bu?
Hayır. Size şunları göstereyim. Bu benim söz elbisem. Sözde bunu giyeceğim. Şurada da nişanlığım var. Doğukan'ın ayakkabıları. Burada benim ayakkabılarım. Size burayı da göstereyim. Burası da hazır. Şöyle bizim salon. Burası tahmin edin kimin köşesi. <laughs> Burası böyle kahveler, kahveler, kahveler. Buyurun. Sonra burada, bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyorum da size anlatacağım. Burada söz mendilimiz var. Bunlar damat tarafına hediye olarak gidiyor. Burada şerbetimiz var. Bizim böyle bir kültürümüz varmış yani ben. Yeni yeni öğreniyorum ben de. Ondan sonra burada söz kurabiyemiz var. Bunlar böyle paketlenirmiş, süslenirmiş, damat tarafına verilirmiş. Sonra da mesela bu mendiller falan çeyizde, damadın çeyizine konulup evlenince tekrar onlara verilirmiş. Öyle bir döngü. Manisa adetlerinden bahsetmek isterim. Fincanlar falan hazır. Ben umarım sadece şunu yaparım. Size bunu da göstereyim. Şu an karanlık gerçi, sonra göstereceğim de. Bu bizim Doğukan'la damat kahvesi takımımız. Annem buraya bir de ekstra suluk eklemiş. Şöyle lokumlu. Burada da Feel to my Claire yazıyor. Bunu da ben takip ediyorsanız beni el yapımı seramik yaptırmıştım. Instagram'da paylaşmıştım. Yine alta etiketlerim. Şimdi kuaföre geldik. Manisa'da 45 Park AVM'deki De La Femme Zuhal'e geldim, Zuhal ablaya. Topuz yaptıracağım. Saçlarım ıslak da o yüzden önce bir fön çekildi. Şimdi şunu yiyorum. Hemen topuza geçiyoruz. Bir tık sıkı değil mi?
Hayır. Gevşeteyim mi?
Biraz çekti gibi. Şu an bana...
Evet, topuz çünkü saçın ağır Dilge. Şeyi bile bıraktım yani.
Tamam.
Normale göre biraz bol bile bıraktım.
Tamam. Makyajım bitti. Şöyle hafif kısayım ışığı. Bu şekilde oldum. Ben çok beğendim. Çok içmesinde. Helal kız bana. Helal kız. Yaptım yani. Bakar mısın? Tazeleyeceğim şeyleri yanıma aldım. İşte aldığımı aldım. Bronzerımı aldım falan. Onları böyle bir fotoğrafta nasıl duruyor bir bakayım. Ona göre belki arttırırım. Ama şu an bence hani günlük olarak gayet yoğun bir şekilde gözüküyor. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Birazdan çıkacağız. Saatlerimiz 2 oldu. 4.30'da isteme var. Eve geldik. Annem de bu şekilde oldu. Hazırız. Şimdi yavaştan gelmeye başlıyorlar. Yani bizim kendi misafirlerimiz geliyor. Doğukan'dan gelmesine birazcık bir yarım saat daha var. Ama yavaştan ben artık giyiniyorum, hazırlanıyorum. Çok heyecanlandım arkadaşlar, çok heyecanlandım. Elbisemi giydim, hazırlandım. Şu anda artık bekliyoruz. Evlere şenlik, kızımız var bizim de yanında. Gözümüz var. Babaanne, ağlayacaksın mı?
Yok ay canım benim ya diyor. Dedin öyle şimdi babaannenin <laughs> gözünün ucunda.
Torunumun Dilge'min en güzel mutlu günü. Neden ağlayayım?
Haklısın. Sakın. Vallahi ağlayan olursa dışarı.
Ben ağlayabilirim.
Sen git mutfakta ağla çaktırmadan. Yeşim teyze. Anneannem.
Allah ağlatmasın.
Kızlar. Kızlar. Amin amin inşallah.
Gösterelim.
Ben. Boydan. Bizim köşemiz. Ufak bir değişiklik oldu. Köşemiz. Babacığım siz nasıl uygun görürseniz. Ne haber?
Ben hoşlaşmam yalnız öyle videolardan, kameralardan.
Aa baba yapacak bir şey yok canım. 15 dakika kaldı. Gelecekler.
Tamam.
Ay çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ne haber? Aynı bende. İçerik üretiyoruz.
Merhaba.
Ne haber? İyi selamlar.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Şimdi ben çok heyecanlıyım.
Ne korkuyorsun o kadar? Bir yudum da onu alman lazım.
Yapacak bir şey yok. Herkes bir sefer içecek onu.
Öyle mi?
Evet.
Sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın izniyle, Peygamberimizin kavliyle kızımız diyelim, yani oğlumuz Doğukan'a uygun görürseniz büyüklerimiz huzurunda rıza sahibinin rızasıyla istiyoruz.
Gençler tanışmışlar, anlaşmışlar artık. Büyüğümüz başımızda, dedemiz, babamız, büyük babamız. Bize laf düşmez o Allah.
Valla diyecek bir şeyimiz yok. Çocuklar birbirini görmüş, sevmişler. Bizim yapacağımız onların mutluluğu. Ama annesinin babasının evvela rızasını alalım. Ondan sonra artık görev bize gelecek inşallah.
Hem kız veriyoruz hem oğlan alıyoruz. Bir oğlum vardı, bir oğlum daha oldu. Sanıyorum onlar birbirinden razı. Sormadık, fikrini almadık kızımızın.
Hayırlı olsun babam.
Tamam demedik.
Sadece hayırlı olsun dedik. Dur bakalım.
Annesi babası olabilir ama
Büyük babası.
Büyük, büyük kapı burada.
Kızım sen
Ben razıyım ya.
Biz de razıyız. Verdik. Hayırlı olsun.
İnşallah.
Allah razı olsun. Biraz önceki pozisyonla şimdi.
İlk defa mı çekiyorsun nişan yani?
Çekiyorum her yere. Helal helal. Gelinimiz boğuluyor.
İçecekleri acil
Su alabilir miyim?
Mutluyuz, huzurluyuz, sağlıklıyız. Nişanımıza geldik.
Geçti kim bilir başımdan, bağladım kalbimi. Çağırsan gelirim çok uzaklardan. Korkma artık, sen varsın. Zaman durdu sanki.
Hep düşünmüşümdür acaba orada ne konuşuluyor?
Mutlu günlerinde nişanlarını yapmak için beraber olduk. İnşallah tamamını erdireceğiz. Mutluluklar dileriz. Nişan yüzüklerini takalım.
Sadıçlar.
Yeterli olmadı. Ben mi dur diyorum? Benim gözüm doymadı. Yeter ya. Tamam. Tamam. Şimdi sanki kesiyor şu an.
Sanki kesiyor.
Ben artık kestiğine eminim.
İnşallah bundan sonra devamında görüşürüz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Makas alabilir miyim?
Biraz
Sendeki saçlar bende de olaydı ya.
Erik dalı gevrektir, basmaya gelmez. El kızı naziktir, haydi küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
İnan bir nefeslik bir şey acıyor sen gelince aklıma. Gönlümde derman yok. İnan bir nefeslik ne bir avuntu ne de bir az ümit. Ne
Ben hiçbir şey çekemedim. Vlog Barış'a emanet. Ama nişanımdayız. Görümcem kötülerimi benim için lokmalık kesti.
İstenen evin geline bak ya maşallah. Allah'ım esirgesin ya.
Tuğba ablam benim her şeyimle uğraşan, tüm revizelerime katlanan, <laughs> tüm streslerime katlanan o kişi.
Gayet zevkle.
Şuraya etiketliyorum Instagram sayfasını. Teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Ne demek. Mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Dilge o kadar güzel bir gelin adayı oldu ki. Gelin adayı nişanlı.
Kanka evlenmek bana yakıştı bu arada.
İnanılmaz. Ya Dilge'nin kardeşinden biri geldi.
Ben damadın kardeşi değilim. Gelinin kız kardeşiyim.
Ben de.
Çok başarılı bir görümce bu arada. Bayağı başarılı. Git benimle de kal. Sevene kelepçe vurulamaz.
Fırın açık mı?
Süpersin abi.
Biz 5 kişi olacağız abi. 2 kişi de yolda geliyor.
Abi pide mi daha hızlı çıkar lahmacun mu?
Dur bekle çocuklar.
Önden söylesek olur mu? Ben çok açım da.
Tamam.
Ben cimbom alacağım bir tane. Bir de lahmacun bir tane.
Ben de Merkel alayım.